Geçtiğimiz hafta Necmi Hoşver Ortaokulu'nda öğretmenin öğrenci velileri tarafından darp edilmesinin ardından bir skandal ortaya çıktı. Milli Eğitim Müdürlüğü'nün şehir merkezindeki okullara güvenlik alımı yapmaması nedeniyle özellikle sorunlu olan okullarda güvenlik görevlileri olmadan yapılan eğitim sonrası öğretmenin darp edilmesinin önüne geçilemediği iddia edildi. Geçen hafta Necmi Hoşver Ortaokulu'nda öğrencilerin sınıftaki yerlerinin değiştirilmesi ile başlayan süreçte okulu basan öğrenci aileleri sınıf öğretmenini darp etmişlerdi. Okulda özel güvenlik görevlisi olmaması nedeniyle çıkan kavgaya ise öğretmenler müdahale etmek zorunda kalmışlar ve meslektaşlarını öfkeli ailelerin elinden zor kurtarmışlardı. Yaşanan olayların ardında ise özellikle şehir merkezindeki okullara özel güvenlik görevlisi alınmadığı ortaya çıktı. Okullarda ailelerin özel güvenlik görevlilerine güvenerek gönül rahatlığıyla çocuklarını okullara gönderirken, yeni süreçte özel güvenliği olmayan okullarda ailelerin çocuklarını okula göndermede tedirgin olduklarını da öğrenildi. Özellikle çocukların teneffüs ve okul çıkışlarında güvenliğini sağlayan özel güvenlikçiler, okullarda yaşanan kavga gibi olaylarda caydırıcı rol üstleniyordu. Ancak Milli Eğitim İl Müdürlüğü şehir merkezindeki okullarda okul bütçelerinden kaynak ayırarak okulların güvenlik görevlilerini kendileri tutması istediğini ve bu nedenle Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yaptığı özel güvenlik görevlisi alımının kısıtlı tutulduğu iddia edildi.